Evet, hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir FIFA Mobile Coins kasma videosunda beraberiz. Efsane bir video ve bugün size nasıl coins kasılır, bir iki tane taktik göstereceğim. Biliyorsunuz ki TOTY geldi, bitti sayılır, işte 5 gün kaldı, 4 gün falan. Benim aktif kadrom burası. Şöyle yüklensin. Peki burada 93'lük Kimmich ve 96'lık Cristiano Ronaldo'yu ben sabah aldım. Peki dün gece yatarken benim 2.730.000 coins'im vardı. Gece işlemlerimi yaptım uyumadan önce, her şeyi yaptım, ettim, satışa koydum adamları. Sabah bir kalktım 13 milyon coins para var. Peki bu işi nasıl yaptım? Ronaldo'yu 7,5 milyon coins'e aldım. Kimmich'i de 4 milyon coins'e aldım. Ve 3 milyon coins'te param var. Şöyle bir Kimmich'e bakalım. Gerçekten efsane bir kart bu arada. Yani defans ve atak konusunda inanılmaz iyi. Ben kesinlikle alabilirsiniz. Ben burada bende kimyalanmamasına rağmen aldım. Yani burada Bailey'i aldım. Yani birbirine kimya yapsınlar diye. Burada bir tek Ronaldo bende kimyasız duruyor. Böyle baktığımız zaman 4 kimya. Buraya da hedefim 95'lik Bruno Fernandes. Bakalım olabilir mi? Neden olmasın? Hemen biz uzatmadan taktiğimize geçelim. Şimdi bu kesinlikle kanıtlıdır, gözünüzün önünde her şeyi şey yapacağım. Şimdi bunlar 65'lik, 63'lük ve 61'lik oyuncular olmak üzere gümüş oyuncular. Kesinlikle ülke, takım, bilmem ne, bir isim, bir şey fark etmiyor. Lig, bilmem ne, bunların hiçbiri fark etmiyor. İstediğiniz 65, 63, 61 reytingli oyuncuları alabilirsiniz. Ondan sonra yapacağınız şey ise, bakın bunlar benim hep satışa koyduğum adamlar. Ki gitmemişler. Yani gitmeyebilir de, bunu olabilir yani. Bunlar dünden bugüne gitmeyenler. Bunlar da gidenler. Bakın 67.000, 51.000, 10.000, 10.000, 10.000, 48.000. Bunların hepsi 5.000 jetona alınan oyuncular. Hatta 3.000, 4.000, 5.000 civarlarına depolanmış oyuncular. 51.000, 47.000, 47.000, 47.000. Bu 11.000, 12.000, 12.000, 12.000 böyle görüyorsunuz zaten. 16.000.
Böyle 45.000. Hatta şu bot dün akşam ben bunun fiyatına baktığımda 8300'dü. Sabah kalktım satışa koydum, 45.000 verdi. Hemen şöyle bakalım. Alalım, toplayalım paraları. Siz de görün. Bunlar kesinlikle kanıtlıdır. Böyle göstereyim ben size. Böyle 12.000 yani 12.000 18.000 fiyatlarına koymamın sebebi de şu zaten. Ben zaten bu adamları 5000 coins'ten almışım. Her türlü kar ediyorum. Bakın gördüğünüz gibi 303 milyon olduk. Videoya başladığımda 2770 vardı. Hala da alıyoruz bakın. Gördüğünüz gibi. Şu alalım hızlıca. Siz de görün. Tamam. Kaç tane kaldı? 22 tane daha şeyimiz var. 3 milyon 120 bin diyoruz. Baktık. 3320. Devam edelim almaya. Bu çok basit bir taktik. Yani hiçbir riski de yoktur. En fazla harcayacağınız 100 bin coins falan. 3,5 oldu. Yani tabii ki ben şu taktikle yaptım. Nasıl yaptığımı da anlatacağım şimdi. Birebir yaptıklarımı anlatacağım. Ben gittim 700 tane adamı depoladım. Öyle diyeyim. 3600 para oldu. Burada bende 500 değil 900 tane oyuncu yazıyordu. Birçoğu 10.000 liradan gitti. Birçoğu bilmem neden gitti. Öyle gitti, şöyle gitti. Kalan aşağı yukarı 400-450 oyuncu kaldı. Burada yapacağınız şeyi ben size söyleyeyim. Şimdi gelelim pazara. Pazarda 65 max, yani ben genelde bu oyuncular 65'liklerden satılıyor. Onun da bilgisini vereyim. Buraya 4000 yazalım. 4000'e çıkar mı bakalım. Çıkmıyor. 5000 diyoruz. Ama 5000'e de yok. Gördüğünüz gibi 6000 civarlarına gitmiş ve çoğu da toplanmış bu oyuncular. 63'lere bakalım hemen. 63 5000. Evet, demek ki oyuncu kalmamış. İnanılmaz derecede bir gidiş olmuş oyuncu şeyinde. Gördüğünüz gibi bu oyuncuları alıp bu ne olmuş lan buraya böyle? Bu civarlara 5000 6000 coins civarlarına bu oyuncuları toplayıp şöyle şimdi gösteriyorum nasıl satılacağını. Yani çok yapmanız gereken şey çok basit. Bunu böyle getiriyorsun. Hangisi iyi fiyat veriyorsa mesela bunlar şu anda bir şey vermiyor mesela. Değil mi?
O bir karşına bir çıkar 20 bin eder, 50 bin eder. Hatta sabah öğlen civarlarında 11-12 civarlarında daha yüksek satış oluyor. Yani 170-200 bin civarlarına oyuncular çıkabiliyor. Onun da bilgisini vereyim. Daha demin gördünüz zaten nasıl adamların parasını topladığımı. Bu taktikle günde ortalama 3 milyon, 10 milyon, 20 milyon arasında coins kasabilirsiniz. Seçim size kalmış. Yani bu tamamıyla yatırım. Mesela 12.500'den bunu satıyorum. Niye adamı 4000 aldım çünkü. Bakalım şöyle bir tane çıkmasını istiyorum ya. Şöyle 20-50 bin arası bir şey. Bakalım. Maalesef çıkmıyor şu anda. Dediğim gibi genelde öğlen saatleri civarlarında bu satışlar daha çok oluyor. Daha yüksek fiyatlar veriliyor. Bu olayın aslı da aktarım yapılması. Aktarım yani etkinlik zamanlarında bu tür aktarımlar çok oluyor gümüş oyuncular üzerinden. Mesela 13.000. Bu aktarımı da iyi değerlendirerek böyle ben mesela depoluyorum. Etkinlik vakti geldiği zaman da bu oyuncuları satıyorum böyle. Çok risk olmayan bir şey. Zaten 15.000 mesela. Şu anlık böyleymiş fiyatlar. 10 küsür bin civarları hep çıkıyor. Ama 12.000 şu an mesela bu tamamıyla şeydir. Bunu yapmayın. 15.000'e koydum, giderse gider. Yani bir taktik daha var. Onu olmuyor o taktik. Bir işe yaramıyor, onu söyleyeyim. Yani bir ara işe yarıyordu. Bir iki gün böyle 10-20 tane oyuncu sattım öyle. Ama sonradan işe yaramamaya başladı. Sonra şu anda oyuncu çıkmıyor. Ama benim genelde yüksek paralara sattığım oyuncular hep 65'lik oyunculardı. Onun da bilgisini vereyim. Ama yani etkinlik zamanında pazardan bu tür oyuncuları toplamak çok zor. Herkes genelde Apot'ta bekliyor ve ağırlıkta oyuncular çabuk gidiyor ve değerleri de yükseliyor aktarım yapıldığı için. TOTY biletinde şöyle bakalım neredeyiz? Ha, son iki kadememiz kalmış şunları almak için.
Evet arkadaşlar, bugünlük video buydu. Kesinlikle bu taktik ile çok ciddi coins kasımı yapabilirsiniz. Şunu unutmayın, etkinlik olmadığı zamanlar bu adamı depolayın, bu tür adamları. 1000 tane, 2000 tane, 3000 tane. Bende bir dünya var gördüğünüz gibi. Aşağı yukarı 450-460 tane oyuncu var. Bunları depolayın ve çıktığı zaman da neden sizin de bir Ronaldo'nuz olmasın veya neden bir Messi'niz, Mbappe'niz olmasın. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu tür coins kasımı videoları için like atmayı da unutmayın.